Bir insan hayatı boyunca yüz seksen beş kilometre yol yürüyormuş. Yani ortalama yapılan araştırmanın sonucu bu. Ama yürürken neye dikkat etmeliyiz? İşte kimisi sağa basar, kimisi sola basar gibi gibi aslında düşünmemiz gerekenler, bakmamız gerekenler var. İşte bakın yürüyüş nasıl yapılmalı? Arkadaşlarımız bu konuda özel bir haber hazırladılar. Bu da en azından güzel bir haber olsun diye gece haberlerinin sonunda ekrana getirelim.
Hastamızın ayakları yüksek taban, pes cavus ayağa sahip. Metatars bölgesinde, yani şu bölgede ayak çökmesine başlamış.
Günlük hayatın tüm yorgunluğunu çeken ayaklarımız gün boyu ayakkabının içinde çeşitli etkenlere maruz kalıyor. Sağlıklı bir yaşam için ayaklar ve yürüyüş tarzı çok önemli. Yürürken yere nasıl bastığımız önem taşıyor. Dengeli ve sağlıklı bir yürüme sağlık için şart. Yürüyüş yaparken vücudun duruşuna önem vermeli. Geriye ya da öne doğru kavis yapmadan dimdik yürünmeli. Bu durum vücudunuzun her bölgesinin yürüyüşe eşit şekilde eşlik etmesini sağlıyor. Vücudun duruşu kadar yere basmak da çok önemli. Yere nasıl basarsak yukarıya doğru diz, kalça, bel, sırt ve hatta boynumuza yansıması da ona göre değişiyor.
Start to get a little juice in it so you feel good in that big range of motion.
Yere basma esnasında eğer ağırlık dağılımında bir dengesizlik oluşursa yukarıya doğru iletilen yük dağılımı da dengesiz oluyor. Eğer ayakların arka bölümüne basılıp yürünürse bu durum bel fıtığı tehlikesini doğuruyor. Bu nedenle yere doğru basmak şart. Pedolog ayak sağlığı uzmanı Nazlı Ekici de buna dikkat çekiyor.
Bu kişi ilerleyen zamanlarında kırklı yaşlarından sonra topuk dikeni olma riskini taşıyabilir.
Eğer yürüyüşünüzde sorun varsa mutlaka bir uzmana danışmanızda fayda var.
Hastamızın ayakları yüksek taban, pes cavus ayağa sahip. Metatars bölgesinde, yani şu bölgede ayak çökmesine başlamış.